Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lokum gibi pişen yeşil fasulye nasıl yapılır onu anlatacağım. Tencereye 1 yemek kaşığı sıvı yağ ile 1 yemek kaşığı tereyağını alarak tereyağını eritelim. 1 adet yemeklik doğranmış soğanı da üzerine ilave edelim. Eğer isterseniz sarımsak da ilave edebilirsiniz. Karıştırarak kavuralım. Ardından üzerine eğer isterseniz 1 adet kemik ilave edebilirsiniz. 1 yemek kaşığı salçayı da ekleyelim ve karıştıralım. Ardından temizce ayıklanmış, yıkanmış ve doğranmış fasulyeyi de ilave ederek karıştıralım. Baharat çeşitlerini ve tuzu da ekledikten sonra üzerine geçecek kadar su ilave edelim. Kapağını kapatarak pişmeye bırakalım. İyice suyunu çekene kadar pişirelim. Fasulye kavurması yapmak işte bu kadar kolay. Suyunu çektikten sonra servis edebilirsiniz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın, afiyet olsun.